Tarihin en uzun sıralama turları sona erdi. Aslında 2 saat sürdü ve sonunda Verstappen'in pole pozisyonunu gördük. Ancak önce Ferrari'nin felaketini analiz etmeliyiz çünkü arkadaşlar, Charles Leclerc'i 15. virajda duvarda görmek, Lewis Hamilton'un Q2'de elenmesi, sonunda Leclerc'in 10. ve Hamilton'un 12. olması bu sıralama turlarından önce tahmin edilemez bir senaryoydu. Her zaman Cuma günü Ferrari'nin şampiyon olduğunu söyleriz ve yine doğru. Aslında cumartesi günü her şey Ferrari'nin aleyhine dönüyor. Bu durum gerçekten felaket. Şimdi her bir olayı detaylıca analiz edelim. Başlamadan önce tabii ki abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Formula 1 ve Ferrari temalı hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Her bir olayı analiz ediyoruz, telemetriyi de inceliyoruz ve kanaldaki çalışmalarımı ve videolarımı desteklemek için bir beğeni bırakın. Her zaman olduğu gibi eğer videoları beğeniyorsanız beğeni bırakın ve aşağıda tüm pistte meydana gelen olayları birlikte tartışmak için bir yorum bırakın. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Bunu söyledikten sonra hemen analize başlayalım. Max'in pole pozisyonundan önce Leclerc ve Ferrari'nin durumundan bahsetmek istiyorum. Leclerc'in durumundan başlayıp sonra Hamilton'a geçelim. Leclerc'in hatadan dolayı çok üzgün olduğunu gördük. 15. virajda hata yapması ilk kez değil. 2025'te sıralama turlarında bunun olduğunu gördük. 2024'te ve 2021'de de bu hatayı yapmıştı ve 2019'da sıralama turlarında kale bölümünde Leclerc'in hatasını da hatırlıyoruz. Yani Leclerc'in Baku'da hata yapması daha önce de olmuştu. Leclerc son derece güçlü bir pilot ama aynı zamanda ön tutuşa son derece bağımlı ve bu konuda teknik bir konuşma yapmak gerekiyor. Ama bunu önce yapmak istiyorum. Önce Leclerc'in kazasını görelim ve sonra bu önemli konuşmayı yapalım. Aslında Charles'ın kazasının dinamiğine bir bakalım ve birlikte yorumlayalım. Charles burada 15. viraja geliyor. Burada sol ön tekerleğin kilidini kaybettiğini görüyoruz. Bu durumda kaçış yoluna gitmeye karar vermek için çok geç kalıyor ve bu yüzden virajı dönmeye karar veriyor ama yapamıyor. Bu noktada çok yavaş gidiyor, arabayı döndürmek için ve bu yüzden duvara çarpıyor. Charles bu hatayı neden yaptı? Bu hata kesinlikle pistin bu noktasında optimal olmayan koşulların bir sonucu ve bu yüzden pistte çok az tutuş vardı. Bu duruma ek olarak orta lastikleri vardı. Orta lastikler arka tarafta daha fazla tutuş sağlar çünkü lastik daha az ısınır. Ama ön tarafta daha az tutuş sağlar çünkü ön lastiklere daha az enerji taşıyabilirsiniz. Ön lastikleri ısıtmak daha zor olur. Bu yüzden ön lastiklerde. Ve bu Charles'ın sorunu. Ön lastiklerin sıcaklıklarına çok bağımlı ve bunu görüyoruz. Çünkü tamamen aşırı direksiyonla sürüyor. Ayrıca birçok analizde viraja çok hızlı girdiğini, diğerlerinden daha geç fren yaptığını gördük ama sonra arabayı son anda döndürüyor. Arabayı son anda döndürmek pistte tutuş olduğunda ve sıcaklıklar daha yüksek olduğunda işe yarar.
Sıcaklıklar düşük olduğunda ve yağmur başladığında çok daha fazla zorlanırsınız. Bu Leclerc'in hatasının doğası, %100 kendi hatası, kesinlikle koşulların bir sonucu. Ne yazık ki Charles biraz da şanssızdı çünkü o anda pistin biraz daha fazla yağmur yağan noktasındaydı. Bu yüzden kesinlikle pistin başka bir noktasında olsaydı bu hatayı da önleyebilirdi. Bu hata Ferrari'nin dün de söylediğim gibi çok rekabetçi olduğu bir hafta sonunda çok ağır bir yük oluşturuyor. Hepimiz en azından ilk 5'te, belki de ilk 3'te bazıları Ferrari'den pole pozisyonu bekliyordu ama gelmedi. Bu yüzden Charles için inanılmaz bir hayal kırıklığı, bir kayıp çünkü Ferrari ile özellikle Baku'da iyi bir performans sergilemek istediğini biliyoruz. Bu yüzden bir dizi kırmızı bayrak gördük. Bu biraz bu sıralama turlarının leitmotifi oldu. 2 saat sürdü ve Q3'te de birçok kırmızı bayrak gördük. Ama biraz geri adım atalım ve Q1'e gidelim. Hamilton'dan bahsedelim çünkü Hamilton çok önemli açıklamalar yaptı ve onları size göstereceğim. Diğer tarafa geçiyorum. Böylece birlikte okuyabiliriz. Hamilton Q2'den elenmesini kabul etmekte zorlandı. Sonunda 12. sırada bulduk ve bu tamamen onun suçu değil. Çünkü elbette sıralama turlarında zaman yapmak için bir şansı vardı. Ama arkadaşlar, lastiklerin zamanlar arasındaki bölümünü de kısaca görelim. Sonra açıklamaları da analiz edeceğiz ama Hamilton'u burada 12. sırada görürsek tüm zamanları yumuşak lastikle yaptığını görüyoruz. Sadece 2 set orta lastiği vardı. Diğerlerinin 3 seti vardı ve Hamilton ile orta lastikleri sonraya saklamak istediler. Sadece yumuşak lastikle döndüler ve bu Hamilton'u Q2'de çok sınırladı çünkü arka lastiklerde yeterince tutuşu yoktu. Arka lastikler aşırı ısınıyordu, sıcaklığa ulaşmıyordu. Yani aşırı ısındıkları için tutuş bulamıyordu. Aslında şimdi tekrar ele alacağımız açıklamalarda da şikayet ettiği gibi. Hamilton'un az sayıda orta lastiği vardı ve bu ona izin vermedi. Orta lastiklerle tur atsaydı Q2'ye geçebilir ve kendini geliştirebilirdi. Ancak sadece yumuşak lastikle zaman yaptığı için kendini yeterince geliştiremedi. Bir deneme yaptı, iyi gitmedi. Sonra bir hata yaptı ve ardından tekrar denemek için yeterli benzini yoktu. Ve sonra zamanda artık yeterli zaman yoktu aslında. Bu yüzden Hamilton'un bu dışlanması üzücü. Çünkü bu sadece ona bağlı değil. Yani Q2'deki dışlanma sadece Lewis Hamilton'a bağlı değil, aynı zamanda Ferrari'nin 7 kez dünya şampiyonuna yeterince orta lastik tahsis etmemesi seçiminden de kaynaklanıyor. Ve bunu kendisi de daha sonra röportajdan sonraki basın toplantısında söyledi.
Bu yüzden Hamilton için üzücü çünkü serbest antrenmanlarda iyi başlamıştı, güçlü gitmişti, serbest antrenman 2'de de güçlü gitmişti ve önde gitmek için ritmi bulabilirdi. Belki pole değil ama ilk 3, ilk 5 yapabilir ve Charles'ın ritminde kalabilirdi. Sorun şu ki lastikler onu çok etkiledi ve bu yüzden en iyi seçim dün de söylediğim gibi ön tarafa yumuşak, arka tarafa orta lastikler takmak olurdu. Böylece Charles'ın istediği gibi güçlü fren yapmak için ön tarafta yeterince tutuş olurdu. Ki o hata yaptığında orta lastikleri vardı ve arka tarafta yeterince tutuş olurdu. Hamilton yumuşak lastiklerle arka tarafta yeterince tutuş bulamadığı için orta lastikler gerekiyordu. Pilotların farklı ihtiyaçlarını iyi anlıyorsunuz ve bu açıdan analiz edildiğinde bir anlamı var ve bize bir Formula 1 pilotunun, 7 kez dünya şampiyonunun, unvanı olmayan ama herkes tarafından sıralamada idol olarak görülen bir pilotun, yani Leclerc'in neden bu hataları yaptığını tam olarak anlamamızı sağlıyor. Lastikleri, durumları, pistin tutuşunu, pistin koşullarını detaylı bir şekilde analiz ederek bir pilotun neden hata yaptığını, bir pilotun bir anın, seansın bu anında, bu durumda sıralamada neden daha memnun veya daha az memnun olduğunu anlayabiliriz. Bu yüzden Hamilton'un üzüntüsü, siniri var çünkü ben de dışarıdan izlerken yaşadım, gördüm. Vay canına, Hamilton en azından Q3'e geçme şansına sahipti. Vardı. Ama biraz kendi hatası, biraz da Ferrari'nin stratejisi yüzünden bu şansı kaçırdı. Bu olayların gerçekliği ve sindirmesi zor çünkü Ferrari'nin güçlü olduğu, her iki pilotla ilk 5 yapabileceği bir hafta sonuydu. Ama Leclerc'i 10. ve Hamilton'u 12. görüyoruz. Çok uzattığım için özür dilerim. Ama Ferrari hakkında kendi görüşümü söylemek istedim. Yorumlarda sizin görüşlerinizi de okumak için merak ediyorum. Şimdi Ferrari konusunu tekrar ele alacağız. Önce Verstappen hakkında bir parantez açmak istiyorum. Verstappen dünya şampiyonu olarak pole pozisyonu, 4 kez dünya şampiyonu, sonunda harika bir tur arkadaşlar. Q3'ün bitimine 3 dakika 41 saniye kala piste çıkıyor, bir deneme yapıyor ve pole zamanını yaparak Sainz'a 0.4 ama özellikle Norris'e 1.1 fark atıyor. Norris'in daha iyi bir arabası varken ona bir saniye bir fark attı ve Verstappen bu koşullarda pist karmaşık ya da ıslak ve kayganken kendini gösterebiliyor ve diğerlerinden fark yaratabiliyor. Ayrıca burada Max'in farkı makine veya hız değil, cesaretle de ilgiliydi. Çünkü Baku'da bu kadar çok kırmızı bayrak gördükten sonra cesaretle devreye giriyor. Eğer burada birlikte geçmişe bakarsak olan tüm kırmızı bayrakları görüyoruz. Çok fazla, sıralamanın başından itibaren yanlış hatırlamıyorsam 5 kırmızı bayrak sayıyorum. O 5 kırmızı bayrağa rağmen piste çıktı, zamanını yaptı ve pole pozisyonuna yerleşti.
Çünkü dünya şampiyonluğu için mücadele etmiyor. Ne pilotlar ne de yapımcılar şampiyonası için. Yani o zaman yapmasına gerek yok ama yapıyor ve bu yüzden Max'e şapka çıkartıyoruz. Yine bir mucize yaptı. İkinci Sainz, büyük Sainz çünkü Williams bu dönemde zorlanıyordu. O takım arkadaşından çok daha iyi bir performans sergilemeyi başardı ki o 20. sırada Q3'e kadar geldi. Ama sadece bu değil. Q3'ün bitimine birkaç dakika kala pole pozisyonundaydı. Ayrıca biraz dolandırıcılık diyebiliriz. Çünkü Sainz'a pole pozisyonu vermediler. Çünkü seansı yeniden başlatmak için çok fazla beklediklerini düşünüyorum. Kırmızı bayrak olduğunda seansı yeniden başlatmak için, pistin kurumasını beklemek için. Bunu söyledikten sonra sonunda seansı yeniden başlatmaları mantıklı. Sainz onun için özellikle şampiyona için önemli olan ikinci pozisyonu kazandı. Aslında sıralamaya bakarsak Sainz şu anda 18. sırada 16 puanda, Albon ise 7. sırada 70 puanda. Bu yüzden iyi bir sonuç, iyi bir yerleşim yaparsa ilk 5, ilk 8 hayal edersek çok şey olur. Çünkü takım arkadaşına karşı çok puan kazanır ki muhtemelen yarın oraya ulaşamayacak. Yani Sainz için çok şey demek. 3. Rosen onun için de harika bir tur. 4. Antonelli, büyük Kimi arkadaşlar. Kimi'ye gerektiğinde tebrik edelim çünkü bu dönemde gerçekten yıkıldı, yıkıldı ve bunu hak etmiyor. Kesinlikle büyümek için bir döneme ihtiyacı var. 19 yaşında bir çocuk. Russell'ı Williams'ta onun yaşındayken hatırlıyor muyuz? Max'i onun yaşındayken hatırlıyor muyuz? Yani pilotların büyümesine izin vermek ve onlara biraz zaman tanımak gerekiyor. Aslında Toto Wolff da bunu anladı ve Kimi için adeta bir mental koç oldu. Takım radyosunu da dinleteceğim. Bakalım bulabilir miyiz? Çok ilginç olurdu. Yanılmıyorsam bu.
You know, Kimi, you have tons of times. Just needs a 6.5 minutes, just one clean lap.
Bu Toto Wolff'un Kimi'ye esasen söylediği takım radyosu. Çok zamanın var, 6,5 dakikan var, bu Q1'ydi turu atmak için. Kimi o anda elenmişti. Hadi yapabilirsin. Ona mental koçluk, babalık yapıyor ve bu yüzden Q1'de kalifiye olup Q2'ye geçti ama sadece bu değil, Q3'e kadar geldi ve Q3'te Russell'ın önündeydi. Dördüncü Kimi, yani büyük, büyük bir performans Kimi'den ve iyi yaptığında bunu söylemek gerekiyor. Çünkü 19 yaşında Russell'ın önünde dördüncü olmak, geçen yıl 7 kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton'u arkasında bırakan Russell'ın önünde olmak, bu çok şey demek. Büyük Kimi. 6. Tsunoda, 7. Norris. Norris'ten bahsedelim, 7. Bence arkadaşlar Norris bu oturumu kendi lehine kullanmadı. Mümkün olduğunca öne geçmeye çalışmalıydı. Sadece 7. sırada McLaren ile bitirdi. Takım arkadaşı Piastri duvara çarptığında kariyerindeki nadir hatalardan birini yaptı. Piastri'nin son hata 2 yıl önceydi sıralamada. Piastri bu hatayı yapıyor ki bu uzun bir dünya şampiyonasında hata yapmanın normal olduğunu kabul ediyoruz. Tabii ki yapmamak daha iyi olurdu. Bu açık bir şey ama bu hataların gelmesi normal. Norris'in bir kontrol noktası var.
Takım arkadaşından çok daha iyi yapma şansı var ve şu anda sıralamada sahip olduğu avantajı geri kazanma şansı var. Yanılmıyorsam. Şimdi yaklaşık 30 puan fark var bakalım. 41 puan yanılmıyorsam 41 puan fark. İşte yani bu avantajı kendi lehine kullanmaya çalışmalısın. Norris bunu değerlendiremedi. Sadece 7. oldu. Ama beni üzen şey onu 7. sırada Tsunoda'nın, Russell'ın, Antonelli'nin, Lawson'ın, Sainz'ın arkasında görmek. Yani Verstappen'in arkasında ikinci olmanı anlayabilirim ama sadece Jargan'ın arkanda olmasıyla, çünkü diğer iki pilot Q3'te kaza yaptıktan sonra herkesin gerisinde bitirmek. Arkadaşlar, bu Norris'in dünya şampiyonu olamayacak bir performansı, açıkça konuşalım. Ani biraz uyanması gerekiyor. Yarın daha iyi bir yarış yapıp yapamayacağını veya Piastri'ye daha fazla puan kaybedip kaybetmeyeceğini göreceğiz ki o da yakınında başlıyor. Ama kesinlikle Norris için kullanılmayan bir kontrol noktası. Bu gerçekten bir kayıp çünkü çok daha iyi yapabilirdi. Piastri ve Leclerc, Piastri'nin hatasını söyledik. Bunu yapması normal, yapmamalıydı. Ama bugün birçok pilot hata yaptı. Hem deneyimli hem de deneyimsiz pilotlar. Leclerc'in hatası da zor bir zamanda geliyor. Özellikle Ferrari'nin yaşadığı durum için. Ama koşullar göz önüne alındığında anlaşılabilir bir hata. İşte durum biraz böyle, büyük bir hayal kırıklığı. Gelin telemetriye de birlikte bakalım. Ama önce sıralama karşılaştırmasını göstereyim. Sky'da da konuştuğumuz gibi temelde farklı takım arkadaşları arasındaki sıralama farkı Leclerc ve birlikte yarıştığı takım arkadaşı arasında. Hepsini her zaman yendi. Ayrıca Vettel'e karşı 2'ye 19, 2, 12 ve 9. Leclerc, Red Bull'dan önceki dönemden gelen ve son yıllarda Ferrari'de olan 4 kez dünya şampiyonunun önünde yer aldı. Yani Leclerc için Ferrari'deki ilk yılında onu böyle yenmek gerçekten çok büyük bir başarı. Sonra her zaman takım arkadaşlarını geride bıraktı. Yani Sainz'a karşı da şaşırtıcı ve şimdi Hamilton'a karşı da bu tartışmayı, bu sıralama karşılaştırmasını resmi olarak kazandı. Bunu da söylemişken Leclerc'in pole serisi de sona eriyor. Aslında burada Leclerc'in kazandığı 4 ardışık pole pozisyonunu görüyoruz. Ve burada Charles'ın sıralamada yaptığı bu hatayla sadece 10. sırada yer alarak sona eriyor. Yazık, gerçekten yazık. Leclerc'in hatasını gördüğümde bir sinir geldi. Çünkü daha iyi yapabilirdi, yapmalıydı. Ama Ferrari'nin daha fazla zorladığı bir durumdaydı. İdeal koşullar değil. 5-7 derece daha soğuk bir sıcaklık vardı ve bu çok etkiliyor. Aslında başka yapılan hataları da gördük. Örneğin Hamilton'un bu durumda yaptığı uzun bir hata. Bakalım.
So this is Lewis Hamilton.
Bu uzun bir hata. Bekleyin tekrar göstereyim. Burada yavaş gidiyoruz. Kilitlenmeyi görüyorsunuz. Uzun gidiyor. Ferrari pilotlarının birçok hatası. Ah, özür dilerim. Şimdi göstereyim. Buradan tekrar başlıyoruz. Frenleme de geliyor. Sol ön lastikte mikro kilitlenme oluyor. Burada yumuşak lastikle ve bu hatayı yapıyor. Yani Ferrari pilotlarının yaptığı birçok hata gerçekten yazık.
Kesinlikle gördüğümüz başka bir şey de Ferrari pilotlarının farklı arka kanat seçimi. Burada çok hafif bir arka kanat seçimini görüyoruz. Hamilton da Leclerc'in kanadını seçti ama çok hafif bir kanat ve Leclerc bu çok hafif kanada rağmen virajlarda harika performanslar sergiledi ve yarın bu kanadın nasıl davranacağını göreceğiz çünkü bu kanat kesinlikle sıralama turlarında hızlı gitmenizi sağlıyor. Yarışta biraz daha hafif oluyorsun, hız ve verimlilikte güçlü gidiyorsun. Ama DRS daha küçük, bu yüzden DRS'siz ve DRS'li hız arasında daha az fark var. Bu yüzden Ferrari için kolay olmayacak. Toparlamaya çalışacak ama hızda, yani bu kırmızının güçlü olduğu noktalardan biri. Umarız iyi yapar. Bunu söyledikten sonra sanırım gördüğümüz tüm olaylardan biraz bahsettim. Ayrıca istersek biraz daha marjinal olayları da yorumlayalım. Hülkenberg'in hatasını gördük, sonra Bearman'ın hatasını gördük. O da park etti, duvara çarptı, süspansiyonu kırdı. Hülkenberg aynı şekilde. Gasly'nin hatasını ve sonra Colapinto'nun hatasını gördük. Her iki Alpine de Q1'den elendi ve Briatore'nin yüzünü gördük. Colapinto'yu sezon sonunda kovacak gibi görünüyor ve haklı da çocuklar. Colapinto o anda çok basit bir hata yaptı. Çünkü takım arkadaşı önde durmuştu ve o virajda kontrolü kaybedip duvara çarptı, süspansiyonu kırdı. Yani bu gerçekten uzun süren sıralama turlarının bir özeti ve yarınki yarış çok özel olacak çünkü gridde de gördüğümüz gibi birlikte tekrar gözden geçirelim. Sainz, Lawson, Giara gibi önde fark yaratmaya çalışacaklar. Özellikle Sainz ve Lawson. Kiminin nasıl davranacağını da göreceğiz ve pist koşullarına dikkat edin, stratejiyi etkileyecek. Bir durak mı, iki durak mı, kim daha hızlı gidecek? Mercedes düşük sıcaklık koşullarında çok hızlı gidebilir. Bu yüzden onu hafife almayalım. Genellikle Mercedes sıralama turlarında yarışa göre daha fazla zorlanır. Bu yüzden Mercedes güçlü gidip podyumu da kazanabilir. Verstappen yarın kazanmak için bir numaralı aday. McLaren'lerin bu kadar geriden başlaması, bu pistte pek iyi hissetmemeleri. Piastri'nin birçok hatasını gördük. Norris'in de duvara dokunduğu birkaç hata gördük. Yani McLaren için en iyi pist değil. Bu yüzden podyum için biraz cesur olacağım. Bana da tahminlerinizi söyleyin. Ama size Verstappen diyorum. Kimi'yi oynuyorum. Russell. Aslında denemek istiyorum. Evet, biraz Mercedes'e bağlı. Ama hadi Verstappen, Kimi Russell'i deniyorum. Podyum böyle mi olacak göreceğiz. Ama umarım Ferrari de ilk 5'e girebilir. Ama toparlanmakta zorlanacak. Yarın önde birçok hızlı araç var, göreceğiz, göreceğiz. Belki çılgın bir yarış veya bir şeyler kartları karıştırabilir. Ama önce size bu farkı göstermek istedim. Orta sektörde nasıl? Bakın Verstappen nasıl daha hızlı gidebiliyor. Her ikisi de mavi renkte, bu yüzden fark çok fazla görünmüyor. Ama Max'in biraz daha açık mavi olduğunu ve Sainz'in hızda biraz zorlandığını, Max'in daha hızlı gidebildiğini açıkça görebiliyorsunuz.
Yani işte Max ile Sainz ve Verstappen arasındaki fark bu. Lütfen yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Tahminlerinizle cesur olun. Ferrari'deki durumu nasıl gördüğünüzü söyleyin. Her zaman olduğu gibi tüm yorumlarınızı okumak ve yanıtlamak için sabırsızlanıyorum. Tabii ki abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalda çıkan hiçbir videoyu kaçırmamak için. Formula 1'e dikkat, Ferrari'ye dikkat, tüm seansları, telemetriyi analiz ediyoruz. Her şeyi birlikte görüyoruz. Ve tabii ki her videoyu desteklemek için bir beğeni bırakmayı unutmayın. Las'tan bu kadar. Bir sonraki görüşmemizde görüşürüz.